Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden cumartesi ve bu videoda sizinle bu hafta içerisinde okuduğum 4 kitabı paylaşacağım. Aynı zamanda yeni kitaplarım var. Şimdi kitapların ilkine başlıyoruz. İnşallah başlıyoruz. 8. kez falan merhabalar ben Ebru Aykaç deyip sonra bir çığlık atıp kapatıyorum. Bu sefer kapatmamayı ümit ediyorum. Kitaplarımızdan ilki Livere Yayınlarından çıkmış olan Senden Kurtulduğumda kitabı. Bu kitabı sevgili Pelin'le beraber okuduk. Kitabın konusuna gelirsek aslında Jamaika kökenli bir parçalanmış da diyelim aslında, parçalanmış bir ailenin ki ve bu ailede işte iki erkek çocuğu var. Bu çocuklardan bir tanesi anneyle yaşıyor, bir tanesi babayla yaşıyor. Bu iki çocuk ve bu aile üzerinden ırkçılık konu alınıyor, aile bağları konu alınıyor, göçmenlik sorunu çok ciddi anlamda irdeleniyor ve bütün bunların yanında da temelinde de bir kimlik arayışı var. Neden? Çünkü Jamaikalı bir gencimiz var. Okula başlıyor. İşte okul dönemlerinde aslında işte bir iki farklı taraf var. Fakat işte bir taraf beyaz ırk, ırkçılıktan bahsediyoruz. Bir diğer tarafta başka bir ırk ve bu iki ırkın arasında kalmış Jamaikalı bir erkek çocuğu olarak her iki taraftan da aslında kabul görmeyen, dışlanan ve bu yüzden yalnız kalmış bir çocuğun hem ailesiyle hem işte hayatla verdiği mücadele konu alınıyor. Bu kitabı severek okudum. Sadece beni ilk başlarda ilerlememi, başlarda biraz zor ilerledim. Çünkü anlatıcı dili var. Yani bir dış anlatıcıyla kitaba başlamıştı. Bu anlatıcı dil bu kitapta da değil. Yani bütün okuduğum, sevdiğim kitaplar da dahil olmak üzere ben bu dış anlatıcıdan galiba çok hoşlanmıyorum. Başlardaki bu anlatıcı dili bırakıp kendine döndüğünde daha zevkle ve daha severek ilerledim. Bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Ben çok severek okudum. Okuduğum kitaplardan bir diğeri Philip Roth'tan Meme. Bu zaten kısacık bir kitap. 65 sayfalık falan bir kitap. O yüzden bu kitabı yani hiçbir şekilde aslında anlatmama da gerek de yok ama bir profesör bir gün işte vücuduna baktığında vücudunun bir bölgesinde kızarıklıklar görmeye başlıyor. İşte orada doktorla temas halinde falan filan konuşurken bir bakıyorsunuz ki bu bizim profesörümüz neye dönüşmüş? Bir göğüse, bir memeye dönüşmüş. Kısacık 65 sayfalık, çok da güzel, çok da aslında dolu dolu anlam yüklü, ilginç bir kitap. Bu kitabı da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Okuduğum bir diğer kitap Isabel Allende'den. Bu arada yani kadına hayran kaldım.
Violetta'yı lütfen okuyun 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 demiştim. Hemen sonrasında böyle sehpanın üzerinde Ruhumun Kadınlarını görünce hemen bunu da okumaya başladım. Bu aslında otobiyografik de bir eser. Bir tür aslında bir anlatı. Roman ya da öykü vesaire değil. Bu bir anlatı. İşte kendi gençliğinden, çocukluğundan, annesinden, babasından, işte aile bireylerinden, hayatına girmiş olan işte eşinden, kocasından, yaşadığı ülkedeki kadınların yaşadığı sıkıntılardan, işte feminizmden, aşkın güzelliğinden, romanlarından, ilk romanından o kadar çok şeyden bahsediyor ki bayıldım, bayıldım, bayıldım ve bayıldım. Yani artık herhalde her ay mutlaka bir tane Isabel okuyacağım yani. Çok hayran kaldım. Bu kitabı da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Ve okuduğum son kitap beni gerçekten çok şaşırttı. Hayretler içerisinde kaldım diyorum tekrar. İşaret. Ya bu nasıl bir kitaptır? Yani bu kitap aslında ilk okumaya başladığımda böyle 20 sayfa, bir önceki videoda bahsetmiştim ya, bir 20 sayfa okudum ama konunun tam içine giremedim. Çünkü herhalde farklı karakterler üzerinden bir hikaye kurgulanmış demiştim. İşte aynen öyle olmuş. 4 farklı karakterimiz var. Her birini tek tek okuyarak ilerliyorsunuz. Bu 4 farklı karakter üzerinden kamu vicdanı aslında sorgulanıyor arkadaşlar. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Yani çok tiyo vermeden aslında ufak ufak böyle bahsetmek istiyorum. Kitabın adı İşaret. Neden İşaret? Şu an yani burada yaşadıkları dünyada artık insanları empati testine tabi tutuyorlar. Yani psikoloğa gitmek zorunda, psikoloğa görünüyorsun ve her bir birey bu empati testine girmek zorunda ve empati testinden geçtiğin zaman bu empati testinden geçen kişilerin yaşadığı işaretlenmiş evler, okullar, iş yerleri var. Ve bir tarafta da aslında bu empati testine karşı duran, yaşadığı dünyada hala insana güvenerek hayatlarını idame ettirmek isteyen işaretlenmemiş insanlar var. Yani burada işte ahlaki ikilemler söz konusu, hür irade, özgürlük söz konusu, kişisel menfaatler söz konusu. O kadar çok şey irdeliyor ki yani özgür irademizle mi karar vermeliyiz, insana güvenerek mi ilerlemeliyiz, yoksa tamamen bir korku toplumu içerisinde korkarak ve korktuğumuz için işte bu testlere girerek, işaretlenerek, sınıflandırılarak bir hayat mı sürmeliyiz'i 4 farklı karakter üzerinden işlemiş. Hayran kaldım, bayıldım, çok şaşırdım. Yazar da son derece genç, 92 ya da 93 doğumlu olmuş olması lazım. Evet, 92 doğumlu yazarı hakikaten tebrik ediyorum. Kitapta bir sürü de ödül almış. Hepsi sonuna kadar benden helal olsun. <laughs> Sanki bana ne oluyorsa.
Bütün aldığı ödüllerde helali hoş olsun diyorum. Çok ama çok severek okudum. Bu kitabı okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Şu anda bak tam da şöyle bir şeye denk geldim. Tam böyle okuduğum kitaplar içerisinde nerede getirdim de aslında ne okuyorum diye göstereceğim diye. Evet, İşaret kitabını okuduktan sonra ya bu kapağı falan ismi çok hoşuma gitti. Kurtlar Ülkesi diye Timaş Yayınlarından çıkmış olan bir kitaba başladım. Şu kapağın güzelliğine bakar mısınız? Burada da yıl 2050 diye başlıyor. Burada da çok farklı bir ütopya işte ve distopya durumu var. Yani çok farklı bir şeyler var. Üst üste çok güzel kitaplar okuyorum valla. Helali hoş olsun diyorum. Şimdi yeni kitaplarımız var. Aslında bu yeni değil, bu tekrar basılmış olan sevgili Yiğit Yavuz çevirisi olduğu için aldığım Carmilla. Bu arada Amazon'dan birkaç gün önce kitap aldığımda bazı kitaplarda, yani benim almak istediğim bir kitapta vardı. İkincisi %50 diye. Oradan tabii taradım. Almak istediğim kitaplar da denk düştüğü için ikincisi %50 kampanyasıyla da kitap aldım. Aldığım bir diğer kitap, ah bu Can Yayınları, ah canım Can Yayınları, Arturo'nun Adası işte bilmem ne, ondan sonra Austerlitz söyleyemedim falan filan derken bir Max Frisch basmış. Yani ben ki bu adama hayranım, işte stillerinden tutun da Homo Faber'ine kadar. Lütfen o iki kitabı okumadıysanız okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Defalarca, her defasında, her videoda neredeyse söylüyorum. Onun mesela bir kitabı varmış ve bu kitap 2004 yılında birinci basımını yapmış. Şu an ikinci basımı da 2024 yılında, yani yeni basıldı. Amazon'a düşünce hemen kaptım. Böyle bir kitabın varlığından bile haberdar değildim açıkçası. 20 yıl sonra tekrar basılmış. Adım hadi bakalım oku. Gantenbein olsun. Bakalım ne demekse. Bu da Max Frisch'in romanı. Bunu da hemen görür görmez kaptım ve aldığım bir diğer kitap Kotze ne yazsa okurum. Canım Kotze'nin yeni çıkan, Siya'dan çıkan romanı Demir Çağı. Bunu da zaten gördüğüm zaman hemen Amazon'a düşsün diye bekliyordum. İşte o Amazon'a düşsün diye beklediğim sırada ikinciye %50 kampanyasındayken bunu aldım. Bir de aynı zamanda sevgili Melikşah Bey'in videosunu izledim. Ben biraz bu aralar yazın söylediğim gibi hiçbir şey izleyemediğim için yani ne dizi ne film ne YouTube videosu, yani çok çok az az kısa kısa izlediğim için biraz geriden takip ediyorum. Sevgili Melikşah Bey'in geçen hafta birkaç gün önce bir videosunu izledim. İşte bu ilk 6 ayın, Ağustos ayına gidiyoruz. İşte bu ilk 6 ayın 10 kitabı diye. Bu 10 kitabın içerisinde Maggie Nelson'dan bahsediyordu. Bu kitaptan bahsediyordu. Hemen bu kitabı ve başka bir kitabı daha söylemişti. O iki kitabı aldım. İşte bu iki kitapta ikincisi %50 kampanyasındaydı. Zaten bunları alacaktım. Hemen aldım. Bir diğer aldığım kitapsa yine söylediğim gibi aynı videonun içerisinde Melikşah Bey'in bahsettiği Yalan Dolan kitabı. Bu kitabı birçok kişiye hediye ettim. Hatta 3. baskısına girdi.
Diye anlatmıştı. Hatta Ankara'ya geldiği zaman, aslında Ankara'ya gösteriye geldiği zaman o zaman da bana Yalan Dolan'ı okudun mu diye sormuştu. Hayır demiştim o, ama tam o süreçten sonra işte Bodrum'a gittim geldim falan filan derken arada da kaynadı. Aslında bu kitabın bende şöyle bir talihsizliği de vardı. Bodrum'da aslında anlatmış mıydım bilmiyorum. İşte bir sahafa gitmiştim. Her zaman da gittiğimde bir sahaf. İşte aa bu kitap ne kadar falan filan deyip aslında yine o zaman ne kadar çok aslında dedim. Bu kitabı almaya niyet etmiştim ama orada bir sıkıntı, hafif bir inatlaşma vesaire, bir kırgınlık, kızgınlık falan vesaire olduğu için yine alamadan çıkmıştım. Bu sefer bu videoyu izleyince hemen bu iki kitabı da aldım. Bunu da Amazon'dan aldım. Bunun haricinde bir de yeni Dedalus yayınlarından çıkmış olan Füg diye bir kitabımız var. Yani bunları herhalde peş peşe okuyacağım. İşte bu işaret, ondan sonra bu Kurt'u okuyorum. Kurtlar Ülkesi ki bunun da işte 100. sayfaya falan geldim. Bunu da gerçekten çok merakla okuyorum. Bu üçü de herhalde hemen hemen biraz benzer minvallerde ilerliyorlar. Ve bunların haricinde sevgili işte bak bir şey olduğu zaman buradan mesela videoyu izliyorsunuz. Ondan sonra bana Instagram'dan o kadar çok DM atıyorsunuz ki elimden geldiğince hepsini okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Bana ben buradan hep yıllardır yırtınıyorum, yırtınıyorum, yırtınıyorum. Diyorum ki yangında kaybettiklerimiz, yangında kaybettiklerimiz. Nasıl güzel, nasıl güzel. Hala unutamam dediğim kitap. Bu yazarın yeni bir kitabı çıkmış. İthaki bunu yayınlamış. Yatakta sigara içmenin zararları diye. Neden bir Allah'ın kulu bile bana bu kitabın, yani bu yazarın böyle bir kitabının çıktığını söylemiyor? Hadi bakalım. Hep mi ben paylaşacağım dermişim. Böyle şeyler olduğu zaman lütfen benimle paylaşın. Görünce inanılmaz heyecanlandım ve çıldırdım ve hemen aldım. Hatta işte eğer elimde şu an okuduğum bu kurtlu olan kitap, kurtlu kitap. <laughs> Kurtlar Ülkesi olmuş olmasaydı hemen buna başlardım. Kurtlar Ülkesi'ni bitirince galiba direkt buna başlayabilirim. Ve yine bir diğer yeni çıkan kitap ise daha önce işte kollu bir öyküsü vardı galiba. Holden kitaptan çıkan Beden Kaçarken. Bunu da Melikşah Bey'in hikayesinde görmüştüm. Böyle çevirince kapak bir değişiyor falan filan demişti. Ben şimdi buradan kendim görünüyorum. Görünüyorum değil. Evet ben gözüküyorum. Bunun haricinde kendim görüyorum. Şimdi normalde buraya, onun videosunda görmüştüm. Normalde buraya baktığınız zaman işte boş bir sandalye var. Ama sonrasında ben gösteremiyorum ama oturan bir adam çıkıyor, biliyor musunuz? Harika da bir kapak tasarlaması olmuş. Yani burada bacak macak falan görüyoruz yani. Bu da Holden'in yeni çıkan kitabı. Holden'i de yürekten destekliyorum. Tim Winton'lar geliyor. Tim Winton'lar değil. Tim Winton geliyor. Nefes kitabı. Ay çok heyecanlıyım. O yüzden bunu da hemen Amazon'dan aldım. Bunları ilk sırada okuyacağım. Evet, okuduğum kitaplar bunlar. Aldığım kitaplar bunlar.
Bir şey söyleyecektim. Bu Kurtlar Ülkesi. Ya bu Timaş. Arkadaş bunu son birkaç videodur söylüyorum. Ya bu Timaş ne kadar güzel kitaplar yayınlıyor ya. Vallahi bak şaşırıyorum. Bu kitap da aslında herhalde daha önce yayınlanmış. Fakat yazın tekrar basılmış. İlk basıldığı yıl 2020 falan olabilir. Bu kadar yıldan sonra yani neden o zaman fark etmemişim diyorum. Ayşe Tuğba'yı tekrar tebrik ediyorum. Gönlüne yüreğine sağlık diyorum. Holden Kitap'tan Baran Bey'i çok tebrik ediyorum. Can Yayınları tekrar bu uzun zamandır basılmayan muhteşem kitapları bastığı için onları da çok tebrik ediyorum. Ama şu Domingo var ya, Domingo. Yürü be. Yani galiba bu ara herkesi çok bir tebrik ediyorum diyebilirim. Evet, okuduğum kitaplar bunlar. Aldıklarım bunlar. Ve başka da herhalde bu ara çok izlediğim bir şey yok ama yani o kadar 3-3,5 aydır Netflix'e de hiç bakmamışım ki. Geçen gün bir girdim, her şey böyle listeye ekle, listeye ekle, listeye ekle, listeye ekle. <laughs> Manyak gibi dalarsam da ben hani öyle normal insanlar gibi 2 bölüm, 3 bölüm falan izle, öyle bir şeyim olmuyor. Hastalık gibi 6 bölüm, 7 bölüm, 10 bölüm hemen böyle bir hemen izle bitir, izle bitir gibi böyle bir sanki hunharca saldırdığım için sadece şu an listeye ekle, listeye ekle falan şeklinde ilerlemeye çalışıyorum. Çünkü çok hevesle okumak istediğim kitaplar var. Evet, bitti. Kapatıyorum. O zaman bugün cumartesi olduğu için ne söyleyerek kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın diyorum ve mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.